Merhaba arkadaşlar. Nihayet 2025 sezonu bitti. Ne TYT, ne AYT, ne YDT kaldı. Şimdi sınav nasıl geçti diye sormayacağım. Sorular kolay mıydı, zor muydu? Bakın inanın yıllardır bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki mantık şu. Senin ne yaptığın hiçbir önemi yok. Sınava 2,5 milyon başvuru var. Yaklaşık 2 milyon 300 bini TYT'ye girdi. İşte bunun bir kısmı TYT'den sonra AYT'de girmedi. Ama biz hep dediğimiz bir cümle var. Sınava aslında 500 bin kişi çalışıyor. Şimdi sınavın zorluğuna göre işler değişir. Hocam bu netle şurası gelir mi? Kimse bilmez. Bilemez. Kimse de uğraşmak istemez. Bekleyeceksiniz. Ama burada şimdi bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar sınav zorsa o bölüm ya da sınavın zorluğundaki hepsi zorsa ya da hangi branş zorsa oradaki soruların değeri artar. Bu doğal bir şey. Ben size bir standart bir de 2021, 2022, 23, 24'ün bakın her bir neti burada göstereceğim. Her bir branşın neti kaç puan getiriyor. Şimdi geçen senelerde de bazen ya, hocam çok zordu diyorlar. Aslında çok zor diyenlerin sesi çok çıktığı için zor olduğunu düşün. Bir bakıyorsunuz o kadar da zor değilmiş. Ne yapmış insanlar? Kimsenin ne yaptığını bilmeden bu bir sıralama sınavı olduğu için nereye gireceğiniz, kaç puan alacağınız, sıralamanız ne olacak bilmiyoruz. Bakın şimdi. Geçmiş yıldaki buradan paylaşıyorum. Bakın TYT ile ilgili olan istatistiği paylaşacağım arkadaşlar. Bakın standartla buradaki her puan 3.30, 3.30, 3.30. Bunu buradan görüyorsunuz. Şuradaki 3.30'lar, 3.40'lar. Standartla bu. Taban puanı 100. Ancak sınava giren öğrencilerimizin yaptıkları netler, standart sapmalar, oradaki istatistik analizlerin sonucunda işin rengi değişiyor. 2022'de 145 taban puan, 141, 144. Ortalama 3 yılda 144. Bu senede kaç olacak bilmiyoruz. 1. 3.30 olması gereken Türkçe 2.84, 2.89, 2.91, ortalama 2.88'de kalmış. Matematik 2022'de 2.87 iken 23'te 3.02, bakın 2024'te de düşmüş. Sosyal bilimlere baktığınız zaman da 3.14, 3.02, 2.94, fen 3.13, 3.06, 3.15 değişebilir. Bakın bu TYT'den girecek arkadaşlar. Yok ben hocam sayısaldan gireceğim. Bak. Sayısaldaki olay ne? TYT'den de bir geliyor bir de AYT'den de. Mesela 2024'ün TYT'sine bakmak istiyorum. Sevgili gençler ve eğitmenlerimiz 1.11, 1.11, 1.12, 1.20. Geçen sene en çok puanı kim getirmiş? Fen bilgisi TYT'de. Ama ciddi bir rakam farkı yok. 1.1, 1.2. 0,1'lik bir fark var. Bu %10'luk bir fark bile değil. Demek ki hemen hemen aynı. Bakın 2023 TYT'ye bakın. Hocam 1.19, 1.24, 1.24, 1.26. Hep dediğimiz bir cümle var. TYT'de her soru eşit puan getiriyor. Evet. 1.21, 1.20, 1.30, 1.30. Küçük dalgalanmalar bile olsa şu ana kadarki yıllarda TYT aynı. Şimdi bakın. Şunu birazcık küçülteyim tekrardan daha iyi görmeniz için. AYT kısmında arkadaşlar matematik standart 3 puan gelmesi gerekirken 22'de 2.59 geldi. Kolay gelmiş. 2.82. Geçen senenin AYT'si zor bak. TYT değil. 3.19 gelmiş. Fizik 3 sene önce 3.19 çok demek ki zor gelmiş. Sonra 2.48, 2.42. Bunlar geçmiş son 3 yılın arkadaşlar. Bu sene ne olacak? Kimse bilmiyor. Puanlar, kasa, her şey değişiyor arkadaşlar. Kimya 2.95, 2.94, 3. Biyoloji 3.11 mesela 3 sene önce yüksekmiş. 2 sene önce de geçen sene 2.51 kolay bir biyoloji gelmiş ve başlangıç puanı 125, 128, 133. Paylaşacağım. 360koçluk.com dokümanlar bölümünden bakarsınız. Bu sene ne gelir? Bilmiyoruz. Zor muydu, kolay mıydı? Eşit ağırlıklar için aynı mantığı bakın. TYT geçen sene 1.14, 1.14, 1.15, 1.23 fen. Çünkü fen az yapılmıştı. Matematik 3.28, edebiyat 2.83, tarih 2.38, coğrafya 2.51. Bu da işte bir katsayı ne kadar düşükse o kadar çok yapılmış. Kolay demek de doğru değil de belki zordu ama herkes yaptı. Onu da düşünebilirsiniz. Bu sene yine AYT'de ne olacak? Bilmiyoruz, bilmeyeceğiz arkadaşlar. Gelelim sözelde. Sözelde de 1.23, 1.24, 1.24, 1.33 yani yaklaşık aynı puanlar gelmiş. Edebiyat 3.06, tarih 2.50, 2.70, tarih 2 bak. Felsefe grubuna bakar mısınız? Son 3 yıldır çok ilginç şekilde 3.89, 3.67 ve 3.85. Bayağı bir arkadaşlar şey var bunun yani. Şöyle yukarıda çıkartayım ki görün değil mi? Yani felsefe grubu çok iyi puan getirmiş. Din kültürüne bakın 2.96 ortalama. Geçen sene 3.13. Yani geçen sene AYT'deki bir din bir coğrafyadan daha fazla, bir coğrafya bir coğrafya giden, tarih birden daha fazla puan getirmiş. Geçen senenin felsefe grubu en zormuş arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yabancı dilden, YDT'den sınava giren öğrenci arkadaşlar. Bakın 1.49, 1.50, 1.50. Şimdi burada da ilginç bir şey gördünüz mü? Her bir bölümün TYT'den getirileri farklı arkadaşlar. Yani bir sayısalcı arkadaşlar bir tane Türkçe TYT'sinden 1.11, matematik 1.11, 1.12 alırken bu eşit ağırlıklarda biraz yükseliyor. Sözelde daha çok yükselmiş. YDT'de bu. Yani YDT'den sınava giren öğrenciler için aslında TYT'de güçlüymüş.
Onun dışında burada zaten yabancı testi tek bir test olduğu için bakın 2.62, 2.64, 2.62 yani gayet de güzel. Ortalama 2.62 ile 3 yıldır en istikrarlı yabancı dil testi diyebilir miyiz? Buradan deriz. Dolayısıyla şimdi sabırla arkadaşlar bekleme zamanı. Burada da inişleri çıkışları grafiklerini vermişiz bazılarının. Bakın ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Nasıl geçti? İyi ya da kötü. Önemli değil. Az ya da çok. Önemli değil. Netler hesaplamaya çalışacaksınız. Hatırladıklarınız var, hatırlamadıklarınız var. Heyecan yapacaksınız. Şu üniversite gelecek. Efendime söyleyeyim şu fakülte gelecek falan. Ama arkadaşlar bunların her biri tabiri caizse hikaye. Bekleyeceğiz. Ondan sonra tercih dönemi. Şimdi de sana bir tavsiyem olsun. O da ne? Sevgili gençler. Bugünden itibaren kimim ben? Benden en iyi ne olur? Elma mıyız, armut muyuz diyor ya. Bunun hazırlıklarını yapın. Yani bir puan geldiğinde meslekleri tanıyor muyuz? Bölümleri tanıyor muyuz? Kendimizi tanıyor muyuz? Üniversiteleri tanıyor muyuz? Bakın dedim YouTube 360 Koçluk kanalında en çok izlenen videolar ne? MYP ile geçiş videoları. Çünkü beğenmiyor yerini gidiyor. Bir de kırık OBP var ya. Kırık OBP yani sınava girdim, kazandım, beğenmedim. Bir daha gireceğim, puan kırılacak. Tercih dönemi videomuz inşallah gelecek, merak etmeyin. Ama burada lütfen kendinizi iyi tanıyın. Üniversiteleri, bölümleri iyi tanıyın. Niye geldim buraya? Kim beni buraya gönderdi? Bu dağ başında ne işim vardı? Ya buralarda çok sıcakmış, sıcağa da hiç gelmem cümlelerini artık kullanmamaya gayret edelim. Sizler ne kadar kendinize uygun yerlere gider kazanırsanız bizler de o kadar mutlu ve mesut oluyoruz sizler adınıza. Evet, dediğimiz gibi 2025 bitti. Sadece ve sadece ne kaldı? Tercih süreçleri kaldı sevgili gençler. Umarım hayatta başarılı olursunuz. İstediğiniz meslekleri gönül huzuruyla uzun yıllar yaparsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.